Eylemleri nasıl değerlendiriyorsunuz Sayın Bakanım?
Hangi son eylemler?
Duran adam eylemleri başlamıştı.
Yeni bir eylem mi var?
Biraz şekil değiştirdi efendim. Artık durarak tepki gösteriyorlar.
Duran adam eylem.
Durarak mı?
Duran adamlar var.
Sizin gibi buralarda. Öyle mi?
Onlar sabit duruyor efendim
Saatlerce, saatlerce.
Sabit duruyor saatlerce.
saatlerce.
Sağ
sekiz saat, on saat efendim. Bir yerde sabit durarak.
Belli bir noktada sabit.
Allah Allah, Allah korusun.
Gözlemlemediniz mi efendim hiç?
Gördüm, televizyon ekranlarından gördüm de sekiz saat durduklarını bilmiyordum.
Belki daha uzun.
Ne diyorsunuz ya?
Daha, on, daha uzun olanları da var mesela.
Peki ihtiyaçlarını gidermiyor mu insanlar?
Bisküvi yiyorlar sadece.
O zaman durmuyorlar yani.
Yani duruyorlar, bisküvi yiyorlar.
Arkadaşlar yani bu dikkatimi çekiyor bir iki günden beri ama bu kadar uzun süre ayakta kaldıklarını hiçbir ihtiyaç gidermeden, maşallah rekor onda yani.
İlk başlatan kişi sekiz saat efendim. İlk başlatan. Yok, daha uzun duranlar da var tabii. Başlangıç olarak.
Değerli arkadaşlar, yani bu e, bir şiddet eylemi değil, bu gayet göze de hoş gelen, eğer bir eylemse bir eylem türü, bir barışçı eylem türü, bunu kınayacak halimiz yok. E, benim zaten geçmişten bu yana özgürlükler alanında düşündüğümüz tek şey vardır. İnsanları şiddete, silaha yöneltmemek, insanların barış ve huzur içerisinde hukuk kurallarına uygun eylemler yapmasını sonuna kadar desteklemek. Gezi Parkı'nda ağaçların kesilmesine yönelik başlayan eylemleri de anlayışla karşıladığımızı ifade etmiştim. Ama sonradan bu eylemler şekil değiştirdi. Maalesef pek çok aracın yakılmasına, pek çok kamu kurumunun işgal edilmesine ve tahrip edilmesine, maalesef canlarımızın kaybına, pek çok yaralıya da yol açtı. Bunları tasvip etmek mümkün değil. Şimdi eğer şiddet eylemlerinden vazgeçilerek bir mesajı durmak suretiyle insanlar veriyorsa bunu da anlayışla karşılamak lazım. Bu çünkü içinde şiddet barındırmayan bir eylem usulüdür. Ama yapanlar açısından şuna dikkat edilmesini arzu ediyorum. Bir, mutlaka oralarda yani geliş geçişleri engelleyecek, toplumun birlikte bulunduğu mahallelerde belki de bu trafiğe izin de imkan vermeyecek şekilde kesinlikle olmamalı. Bir de kendi sağlıkları önemli. Yani bir insan bir ayakta, ayak üstünde nasıl bu kadar saat kalabilir? Demek ki bel veya boyun fıtıkları yok bunlarda. Çünkü ben yarım saatten fazla ayakta kaldığımda boyun fıtığı olduğum için maalesef oturmak ihtiyacını hissediyorum. Sağlıklarına bir zarar gelmesin, onları seviyoruz. Ama bu eylemleri anlamlıdır ve bu eylem türlerini teşvik etmemiz de gerekir. Çünkü bunlar özünde şiddet barındırmayan ama durdukları halde mesaj veren ve o mesajları anlayışla karşılamamız gereken bir unsurdur. sekiz saat diyor arkadaşımız, eğer zarf atmıyorsa sekiz saat uzun bir süre. sekiz saat bir insan ayakta kalmamalı. İhtiyaçları olabilir. Bu ihtiyaçlarını giderecektir. Bence beş dakika durmalı, altıncı dakikada işine gitmeli. Bu insanların işi mi yok? sekiz saat nasıl ayakta durabiliyor? Çalışmıyor mu bu insanlar? Mesaileri yok mu? Hayatlarını kazanmıyorlar mı? Üniversitelerine gitmiyorlar mı? Sınavları yok mu? sekiz saat fazla. Bunu sekiz dakikayla sınırlandıralım. Hepimiz bunlar karşısında anlayışla duralım diye düşünüyorum.
Efendim gözaltına alınanlar da oldu. Durmak suretiyle e, polise karşı Şiddet ve hareket kullanmadan direnmesi.
Tamam, bu konu bu kadar. Başka bir konu var mı arkadaşlar?
En son haber nokta com.